Ayşen Türksel'le Sağlıklı Hayat başlıyor.
Sağlıklı Hayat programından herkese iyi akşamlar. Sağlığınızla ilgili en doğru ve en yararlı bilgileri vermeye çalıştığımız, geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamalarını paylaştığımız programımız başladı. Bu haftanın konusu yine ilginizi çekebilecek bir konu. Doğru nefes alma. Doğru nefes aldığınıza emin misiniz? Eğer en ufak bir şüpheniz varsa, stresten uzak, rahat bir yaşam için doğru nefes almayı öğrenmek isterseniz, stüdyo konuğumuz psikolog Nükte Tezcanlı'yı dinlemelisiniz. Konuğumla sohbete başlamadan önce telefon numaramızı vermek istiyorum. Her türlü görüş, öneri ve sorularınız için T R T Kent Radyo İzmir'in dört yüz on bir kırk dört kırk üç nolu telefonunu arayabilirsiniz. Sosyal medya adreslerimizi de hatırlatalım. Facebook adresimiz T R T Kent Radyo İzmir. Twitter adresimiz ise Kent Radyo İzmir. Ve bizi dünyanın neresinde olursanız olun radyo nokta t r t nokta net nokta t r adresinden dinleyebilirsiniz.
Sağlığınız için yirmi beş dakika ayırın. Ayşen Türksel'in sunduğu Sağlıklı Hayat programı her çarşamba saat on yedi beşte T R T Kent Radyo İzmir'de.
Tekrar merhaba. Az önce de söylemiş olduğum gibi konuğum psikolog Nükte TEZCANLI. Bugün nefes nedir, doğru nefes nasıl alınır bunları konuşacağız. Ama öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk Ayşe Hanım. Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Sizler de iyisiniz. Gayet iyi görünüyorsunuz.
Bizler de çok iyi. <laughs> Sizi görünce çok daha iyi oluyoruz Nükte Hanım.
<laughs> Çok teşekkürler.
Biz sizi tanıyoruz ama dinleyicilerimiz için kendinizden biraz bahseder misiniz?
Tabii çok kısaca bahsedeyim. Ben Nükte TEZCANLI, İzmir doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi İzmir'de tamamladıktan sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun oldum. N L P Master uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Aynı zamanda nefes terapistiyim. Daha önce de belirttiğim gibi bizim e, branşımızda, bizim mesleğimizde kendini geliştirmek çok çok önemli. Bu yüzden e, ek olarak eğitimlerimi kuantum, hipnoz, yaşam koçluğu ve nöroformat eğitimlerini tamamladım.
Hı hı.
Danışanlarıma en yüksek oranda hizmet verebilmek ve başarılı olabilmek adına. E, Bir hayır, yani böyle bir çevreciyim, hayvan severim.
E, onu biliyorum, evet, onu söyleyecektim.
Onlara çok hani girmek istemiyorum.
Bir doğa aşığısınız.
Vaktimiz kısıtlı olduğu için evet.
<laughs>
Mümkün olan her fırsatta doğada vakit geçirmeye çalışıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum.
Hatta en iyi değil mi? En iyi rehabilitasyon doğadadır demiştiniz daha önce konuk olduğunuzda.
Evet, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Evet, bugün nefesi konuşacağız sizinle. Şimdi nefes deyip geçip gidiyoruz ama aslında ne kadar önemli değil mi?
Çok, çok çok önemli.
Peki nefes nedir?
En kısa tanımıyla nefes almak ya da soluk almak diyelim, e, havanın akciğerlere alınıp verilme işlemidir. E, vücudumuza ve organlarımıza yaşamlarını sürdürebilmeleri için gereken oksijenin alınmasını sağlıyor. Aynı zamanda da vücuttaki toksinlerin ve atıkların atılmasını sağlıyor. Bir başka deyişle nefes yaşamla aslında aramızdaki bağ. Siz de biliyorsunuz.
Hı hı.
Hücrelerimizin ve organlarımızın e, sağlıklı olabilmesi için kesinlikle oksijene ve nefese ihtiyacımız var. Yani bir nevi aslında yaşam yakıtımız diyebiliriz nefes için. Ve hayatımız elbette ki bir nefes ile başlıyor ve nefesimizin bittiği yerde sona eriyor.
Değil mi? Yani nefes hayatın ta kendisi aslında.
Ta kendisi, evet.
Peki yani günlük yaşamda hepimiz nefes alıyoruz ki yaşıyoruz. Nefes yani alamadı, <laughs> alamadığımız takdirde yaşam döngüsü sona erecek.
Kesinlikle. <laughs> Sona erecek.
Ama doğru nefes alıyor muyuz acaba? Şimdi doğru nefes nedir? Öncelikle onu biraz açabilir miyiz?
Tabii e, önemini vurgulamak gerekirse, şimdi bizler doğduğumuz andan itibaren e, iki üç yaşına gelene kadar yüzde yüz kapasiteyle mükemmel, bütünsel diyafram nefesleri alıyoruz. Ancak zaman içerisinde işte doğru yanlış, iyi kötü, güven korku, sevgi nefret gibi kavramların hayatımıza girmeye başlamasıyla nefeslerimiz büyüdükçe kısıtlı hale gelmeye başlıyor.
Hı hı.
E, doğru nefes alışkanlığını sürdürebilen yetişkinlerde e, bu kapasite yüzde yetmiş beş yüzde seksen oranındayken e, bunu becerememiş ve kısıtlı nefeste takılıp kalmış mesela yetişkinlerde bu yüzde yirmi beş otuzlara kadar düşüyor. Yani ciddi bir düşüşten bahsediyoruz burada. Oysa biliyorsunuz ki bizler enerjimizin yüzde yetmiş beşini oksijen ile alıyoruz, sağlıyoruz ve vücudumuzdaki toksinlerin yüzde seksenini de nefes ile atıyoruz.
Hı hı. Evet.
Şimdi normal bir insan dakikada ortalama on dört on beş civarı nefes alıyor. Yani saatte dokuz yüz, günde yirmi bir bin kez nefes alıp veriyoruz.
Peki bu sağlıklı nefes alma sayısı mı?
Yani
Yani.
bu normal bir insanın nefes alma sayısı.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Ee, burada çok ciddi bir rakamdan söz ediyoruz. İşte bu sistemin e, kontrolünü kaybetmesi veya bu sistemin bozulması bizler üzerinde sadece fiziksel rahatsızlıklar değil, beraberinde de birçok psikolojik rahatsızlığın tetiklenmesine neden oluyor. Yani öfkeler, kaygılar, e, depresyon, panik atak gibi mesela bunların tetiklenmesi tamamen nefes döngümüzün bozulmasıyla çok doğru orantılı. Sadece bu bilimsel gerçeklere bile baktığımızda aslında doğru nefes almanın insan yaşamında ne kadar büyük bir önem teşkil ettiğini anlayabiliriz.
Şimdi benim anladığım kadarıyla biz zaten doğru nefes almayı bilerek dünyaya geliyoruz.
Kesinlikle.
Sonra bunu unutuyoruz. Ha şimdi şöyle bir şey tabii, hadi ben nefes alayım, şu kadar nefes almam gerekiyor diyemeyiz. Yani bu otomatik, evet.
Tabii ki otomatik, otomatik.
Ama neden doğru nefes almayı unutuyoruz sizce?
E, işte az önce bahsettiğim şey.
Hı, bir daha onu, evet, orayı bir vurgulayalım.
Evet, kesinlikle bu, e, şimdi bebekler çok saf, çok temiz enerjiler. Ve her şeyin en doğal, en mükemmel haliyle dünyaya geliyoruz her birimiz. Ve doğal nefeslerle, yüzde yüz diyafram nefesiyle dünyaya geliyoruz.
Hı hı.
Ama dediğim gibi zaman içerisinde işte ne öğreniyoruz? Büyüklerimizden korkuyu öğreniyoruz, sevgiyi öğreniyoruz, bir taraftan doğruyu yanlışı öğreniyoruz, bir sürü şey öğreniyoruz. Özellikle öğrenilen ve gözlemlenen olumsuz şeyler bizlerin nefeslerini zaman içerisinde kısıtlı hale getirmeye başlıyor. Sen şöyle düşünün, hani korktuğunuzda, bir strese girdiğinizde hemen bir nefesinizi tutarsınız.
Evet. Hı hı.
Halbuki nefes alıp vermeniz gerekiyor. Yani tutmak doğru bir şey değil düşündüğünüzde.
Evet. Hı hı.
Ve ne oluyor? Bu tutmalar zaman içerisinde her birimizin nefesini ne yazık ki kısıtlı hale getirmeye başlıyor. İşte nefes, nefes döngüsü bu şekilde bozuluyor maalesef.
Ve biz <laughs> evet. Maalesef.
Evet.
Maalesef. Peki bizlerin işte kullandığı nefes alma çeşitleri var değil mi? Ama biz bunu bilmiyoruz tabii. Sizler uzman olarak bunları biliyorsunuz. Bu çeşit nefes çeşitleri neler, hangileri?
Ee, şimdi bunlar üç şekilde söyleyebiliriz. Ee, yüksek, orta, alçak solunum türleri olarak. Yüksek solunum diğer bir adıyla göğüs nefesi. Akciğerlerin üst kısmını kullanarak yaptığımız göğüs solunumu.
Yani göğüs kafesimizin yukarı inip aşağıya, yukarı çıkıp aşağı inmesi.
Aynen o şekil.
Hı hı.
Evet, bu çok sığ bir nefes. Ee, ve ne yazık ki aldığımız oksijen tam olarak yeterli kadar yerlere dağılmıyor bu göğüs nefesinde.
Hı hı.
Yani sığ bir nefes maalesef.
Yani çok az alıyoruz çünkü oksijeni. Hemen geri veriyoruz.
Evet, evet.
Hı hı.
Ee, akciğerlerimizin kapasitesi az olan üst lobları kullanıldığından dolayı karbondioksitin dışarı atılması maalesef yeterince etkili olmuyor bu tarz bir solunumda. O yüzden bu en istenmeyen solunum şeklimiz. Orta solunum dediğimiz ana hatlarıyla akciğerlerin orta kısımlarına nefes doldurularak yapılan bir solunum şekli. Ee, yüksek solunum oranla daha iyi olmakla beraber bu da tercih edilmeyen bir solunum şekli aslında. Alçak solunum ise diğer bir adıyla diyafram nefesi. Diyafram biliyorsunuz göğüs boşluğunu karın boşluğundan ayıran kasa verilen isim.
Orada ince bir çizgi gibi değil mi?
Ve evet, aynen şu hemen şu <laughs> göremiyorlar, ben size gösteriyorum şu anda diyafram kasının yerini.
Biz tabii dinleyicilerimiz göremiyor. <laughs> Evet, tarifi veriyoruz. Ee, şu an e, Nükte Hanım veriyor tarifi.
Evet, hemen karın boşluğunun, boşluğunun altındaki e, kasımız.
Kas. Hı hı.
Evet, ve göğüs kafesimize bağlı. E, diyafram solunumu göğüs ve akciğerlerin alt tarafında oluşuyor. Yani bu sayede akciğerlerin büyük ölçüde genişlemesini sağlıyor ve e, Aslında denetimi kolay bir solunum diyafram soluma. Şöyle düşünün, e, diyaframdan nefes alıyorsanız önce nefes aldığınızda karnınızın şiştiğini görürsünüz.
Hı hı.
Karnımız şişer, daha sonra nefes yukarıya çıkar, göğüs şişer ve tüm hücrelere yayılır. Daha sonra da nefes verirken önce karın, pardon, önce göğüs iniyor, sonra da karnımız iniyor. Bunu böyle bir döngü gibi düşünün, dairesel bir hareket gibi düşünün. İşte bu doğal ve doğru olan nefes alma şekli.
Bu unuttuğumuz nefes alma şekli aslında en önce.
Kesinlikle.
Yani o yetenekle dünyaya geliyoruz demiştiniz diyafram nefesiyle.
Geliyoruz.
O zaman en doğrusu bu.
Evet. Evet, evet.
Anladım. Ee, peki dünyada yoğun olarak kullanılan çeşitli değil mi nefes teknikleri var. Bunlar hakkında bilgi verelim mi?
Tabii ki. Ee, birkaçını şu şekilde sıralayabiliriz. Pranayama ve yogi nefesi, e, belli duruş pozisyonlarında nefesi almak, tutmak ve vermek döngüsü üzerine kuruludur. Bilinen en eski tekniklerden biridir. Bu teknik duyguları kontrol altına almak için bireye yardım etmeyi amaçlar. E, duygusal kontrol, sağlamlık, konsantrasyon, zihinsel denge ve özgüven sağlar. Rebirth Pranayama, evet.
Pranayama. Hı hı.
Rebirthing nefes tekniği Doktor Leonard Orr tarafından geliştirilmiştir. Nefes alışverişler arasında hiç boşluk olmaksızın hem karın hem de göğüse aynı anda nefes alınarak uygulanan bir teknik. Bunun da amacı diğer birçok nefes tekniğinde olduğu gibi doğum travmasını ve bununla birlikte gelişen bastırılmış duyguları iyileştirmektir.
Bunlar daha çok tedavi amaçlı kullanılan teknikler mi?
Evet.
Hı hı.
Zaten rebirthing nefesi adı üstünde tamamen aslında doğum travmasını hedef alan, doğum travmamızı iyileştirmeye hedef alan, evet, bir nefes tekniği.
Tamamen spesifik yani o alana. Hı hı.
Holotropik nefeste e, Çek psikolog Stanislav Grof tarafından geliştirilmiştir. Yine nefes alışverişler arasında hiç boşluk olmaksızın normalden çok daha hızlı göğüs nefesi almak suretiyle farklı bilinç halleri ortaya çıkıyor bu seans esnasında. Şiddetli ve hızlı göğüs nefesi hiperventilasyona sebep oluyor. Hiperventilasyon dediğimizde anormal derin ve hızlı soluk alma hali. Bu sayede bastırılmış duyguların, geçmiş travmaların temizlenmesi amaçlanıyor. Trans, evet, bu da ilginç.
İlginçmiş bu. <laughs> Evet.
E, transformal nefes tekniğine gelince, hı hı,
Evet, orada bir duralım. O, onu çok duyuyoruz değil mi şu an? Transformal nefes, transformal. Yani evet, evet.
nefes, değişim dönüşüm nefesi aslında.
Evet. Hı hı.
Evet, e, Doktor Judith Kravitz tarafından geliştirilmiş, ağızdan alınan tam ve bağlantılı bir nefes tekniğidir. Bu nefes sistemi yanlış nefes alışkanlıklarının düzelmesini, nefes alma modelimizin daimi olarak diyafram nefeslerine dönüşmesini sağlamakta aslında. Çok iyi bir tekniktir bu arada. Bu nefes sisteminde amaçlanan fiziksel ve duygusal sağlığın yanında doğum ve diğer geçmiş travmalarımızın temizlenmesi ve olumlu duygulara dönüştürülmesidir. Seans esnasında bedenimiz çok güçlü bir pozitif enerji üretir. Böylece birey, birey kendini zinde, genç ve coşkulu hissettiği gibi aslında hem kendisiyle hem de başkalarıyla barışık hale gelir.
Peki siz de terapi uyguluyorsunuz.
Evet.
Ee, kullanıyor musunuz bu tekniği?
Transformal nefes terapistiyim ben, evet.
Yani bu özellikle kullanmış olduğunuz teknik bu.
Olduğum teknik bu.
Başarı oranı nasıldır? Ben merak ettim şimdi.
Ee, Çok başarılı. <laughs> Şimdi bir yüzde olarak veremeyeceğim tabii size ama gerçekten kesinlikle çok çok başarılı bir teknik.
Evet ama yani genel gözlemleriniz.
Ben hatta şöyle söyleyeyim, e, psikoloğum birçok e, N L P'den bahsettiğimiz için daha önce onu da söyleyeceğim.
Evet. Hı hı, N L P.
Mesela N L P ve transformal nefes benim gelen danışanlarıma en sık uyguladığım e, terapi yöntemleri ve en çok başarıya ulaşılan terapi yöntemleri. Mesela karşılıklı konuşmada siz bir kişiyi on seansta daha iyi hissettirebilirsiniz ama bu tekniklerle üç seansta, dört seansta kişilerle çok ciddi başarılar elde ettiğinizi görüyorsunuz. Yani kişideki değişimleri görüyorsunuz.
Değişim çok hızlı oluyor.
Daha hızlı oluyor, evet.
Ani de olabilir değil mi? O an hani kişinin frekansı yükselebilir mi?
Şimdi şöyle, tabii ki bu şimdi karşınızdaki insanın ne kadar almaya gönüllü olduğuyla alakalı. Siz hiç kimseyi o istemediği sürece değiştirme gücüne sahip değilsiniz. Çünkü hiçbirimizin elinde bir sihirli değnek yok. Ha, değdirdik, tamam hani her şey değişti. Biliyorsunuz öyle bir, öyle bir mümkün değil ve burada şey çok önemli.
Evet, hiçbir şey için mümkün değil bu. Evet.
Kişilerin gönüllü olması. Yani mesela bazen insanlar geliyor, ben kendimi daha iyi hissetmek istiyorum. Çok güzel, evet iyi hissetmek istiyorum diye geliyor.
Evet.
Ama öyle bir ruh hali içerisinde ki aslında acılarından besleniyor. Şimdi oynuyor, acılarından besleniyor.
Kurban rolü olma, değil mi? Oynuyor ve zevk alıyor. <laughs>
Siz onu iyileştirmek için yapmanız gerekenleri yapıyorsunuz. Hatta ben evlere çok görev veririm bu arada. Nefes egzersizleri görev veririm. N L P tekniklerinin tekrar görevlerini veririm. Ve baştan söylerim, yani bunlara uymayacaksanız siz zamanınızı harcamayın, boş boşuna paranızı da harcamayın derim. <laughs> Gerçekten. Çünkü çok önemli.
Evet ama çok doğru. Evet.
Yani e, bizlerin başarısı ancak o insanların kendini ne kadar iyi hissettiğiyle, ne kadar iyileştiğiyle doğru orantılı. En azından ben bu şekilde bakıyorum olaya.
Ne kadar izin verdiğiyle olan, değil mi? Doğru orantılı.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Evet. Peki nefes çalışmaları, işte stres ile başa çıkma ya da daha sağlıklı olma konusunda nasıl bir rol oynuyor?
Günümüzde en çok yaşanan sorunlardan biri olan stresin pek çok hastalığı tetiklediğini ve yaşam kalitemizi düşürdüğünü zaten biliyoruz. Stres, insanın dengesini bozan ya da dengesini tehdit eden her türlü duygusal, bedensel ve davranışsal etkilerin bir bütünü. İşte baş ağrısı gibi, diş gıcırdatma gibi, panik atak gibi, öfke patlamaları gibi, efendim uyku yeme düzensizlikleri gibi, bazen saç dökülmesi gibi, e, kararsızlıklar, insan ilişkilerinde yaşadığımız sıkıntılar e, veya işte sorunlar, güvensizlik gibi durumlar, zayıflığı, evet hafıza zayıflığı, bunlar hep e, aslında stres kaynaklı sorunlardan bazıları.
Patlamaları. Hı hı. Konsantrasyon zayıflıkları.
Stresle baş etmenin en etkin yolu da doğru nefes almayı öğrenmek ve nefes egzersizlerini hayatımızın aslında vazgeçilmezi yapmak. Çünkü kişinin solunum şekli kişinin stres dengesini doğrudan etkiliyor. Bir insan stres altında olduğu zaman biliyorsunuz ki nefes al- alıp vermesi hemen değişir. Tipik olarak gergin bir insan işte kesik kesik ve hızlı bir şekilde nefes almaya başlar.
Hı hı.
Bu solunum tarzı da maalesef vücudun gaz dengesini bozar.
Kesik kesik ve hızlı nefes alıp verme, göğüste sıkışma hissini, işte kronik yorgunluğu, panik duygusunu, baş ağrısı, uykusuzluk, çarpıntı gibi stresin yarattığı fiziksel semptomları güçlendirerek kişideki kaygı seviyesini maalesef arttırır.
Ve panik atak geçirenler işte bunları bizzat sizin söylemiş olduğunuz şeyleri yaşıyor an.
Tabii tabii tabii.
Böyle kesik kesik nefes alıyor.
Nefes alıyor, aynen.
Çarpıntısı oluşuyor.
Çoğu zaman kalp krizi geçirdiğini zannediyor insanlar.
Evet.
O şekilde hastanelere giden çok insan var biliyorsunuz. Tabii ki stres ve kaygıyı tamamen yok etmek mümkün değil. Çünkü zaten düşük oranda stres yaşamamız gerekiyor. Bu da önemli.
Evet, yani değil mi? Optimal doz en iyisi <laughs> herhalde.
Tabii. Fakat e, bizler eğer vücudun en doğal rahatlama biçimi olan nefes tekniklerini öğrenerek e, uygularsak en azından stresin bizlerde yarattığı olumsuz etkileri minimuma indirme gücüne sahibiz. Bu nedenle ben diyorum ki stresli olduğunuz zamanlarda lütfen nefes alın. Sakin, derin nefesler alın. Mümkünse burnunuzdan alıp ağzınızdan verin. Sakin nefesler alın. Çok çok önemli. Mesela iş yerinizde bile e, bir takım gevşeme egzersizleri, nefes egzersizleri yaparsanız gün içerisinde kendinizi daha iyi hissedersiniz.
Bir sorun olmasa bile değil mi aslında?
Tabii ki, tabii ki.
Yani sorun olmasa gerekmiyor. Belki her işte saat başı bir on tane nefes alsak belki, değil mi?
Tabii ki rahatlamak adına. E sonuçta ne olursa olsun gün içerisinde farkında olmadan, e, siz farkında değilsiniz dış etkenlerin ama vücut aslında geriliyor. Bir bakıyorsunuz ay akşam omzum ağrıdı, yok boynum ağrıdı. Neden oluyor? Çünkü siz her gerildiğinizde kaslar kasılıyor ve o şekilde kalıyor. Halbuki kendinizi rahat, rahatlattığınızda işte bir takım egzersiz ve nefeslerle birlikte ne oluyor?
Hı hı.
O vücudunuzdaki gerginliği minimale indiriyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda da daha iyi bir psikolojiye sahip oluyorsunuz.
E, psikolojik etkilerinden söz ettik tabii. Şimdi peki doğru ve derin nefes alarak fiziksel olarak ne gibi yararlar elde edebiliriz?
Şimdi alınan bol oksijen sayesinde vücudumuzdaki kan kalitesi yükseliyor. Bu da sistemden toksinlerin atılmasında çok büyük bir yardımı var. Sinir sistemimizi güçlendirir. Bol oksijen sayesinde tüm iç organlarımız ve hücrelerimiz yeteri kadar beslenir. Özellikle bayanlar için çok önemli, cilt gençleşir. <laughs> Kırışıklıklarda azalma yaşanır.
Ee, sevgili dinleyicilerimiz, özellikle e, sadece bayanlar demeyeyim ya, yani değil mi?
Evet. <laughs>
Tüm erkek dinleyicilerimiz de çok artık önem veriyorlar ciltlerinin güzelliğine falan.
Ya tabii ki, tabii ki. E, tüm dinleyicilerimiz diyelim, <laughs> cinsiyet ayrımı yapmadan.
Tüm dinleyicilerimiz, evet.
E, dediğim gibi cilt, cilt gençleşir, kırışıklıklarda azalma yaşanır, cilt pürüzsüzleşir. E, derin solunum sırasında diyaframımızın hareketi iç organlarımıza masaj tesiri yaparak bu organlardaki kan dolaşımını arttırır. Derin ve yavaş solunum kalbimizin de yükünü hafifletir. Mesela yüksek tansiyon hastaları, kalp hastaları için de Tabii ki e, derin ve doğru nefes aldığınızda otomatikman onu da dengelersiniz.
Evet, onu söyleyecektim değil mi? Ön yük ve art yük azalıyor ve tansiyon normale giriyor.
Azalıyor. Aynen. Yine derin ve yavaş solunum e, kilo kontrolü yapmak isteyen dinleyicilerimize de e, gerçekten faydalı <laughs> oluyor.
Mesela iştahımız çok açık. Hemen dur ben bir derin nefesler alayım. Belki geçici bir şeydir deyip <laughs> engel olabilir miyiz? Öyle bir etkisi olabilir mi?
Şimdi bakın şöyle, e, doğru ve derin nefes aldığınızda bedeninize giren oksijenin miktarını arttırdığınız için otomatikman yağların yakı, yakımını arttırıyorsunuz.
Tamam. Öyle bir bağlantı var.
İşin, evet işin <laughs> bu şeyi bu, tıbbi yönü bu.
<laughs> Peki ruhsal bağlamda faydaları neler?
Doğru nefeslerle e, negatif duyguları serbest bırakmamız mümkün. Anda olmayı, geçmiş ve gelecek kaygılarından kurtulmayı başarabiliriz. Korku ve endişelerimizi en asgariye indirebiliriz. Doğru nefeslerle zihnimiz daha çok berraklaşır ve duygusal açıdan daha dingin, daha huzurlu ve sevgi dolu bir enerjiyi yakalamamız mümkün hale gelir.
Hı hı. Peki bebeklerin nefes alışverişi bizimkisinden farklı. Nefes alışları çok düzgün ve biz bebek görünce değil mi hemen gidip yanını sevmek istiyoruz.
Ay hem de nasıl?
Hiç strese girmiyoruz.
<laughs>
Acaba nefesleri kirlenmediği için yaydıkları pozitif enerjiden bu olabilir mi?
Kesinlikle doğru bir tespit. Az önce belirttiğimiz gibi bizler hepimiz mükemmel diyafram nefesleriyle dünyaya geliyoruz. Fakat bir bebek büyümeye başladığında anılarını hatırlamaya başlıyor. Bir başka deyişle korku, endişe biriktirme sürecine adım atıyor. Ve korktuğumuzda, endişelendiğimizde ne yapıyoruz? Direkt nefesimizi tutuyoruz. Ve bizler büyüdükçe işte bu her nefes tutma hareketinde bizlerin nefesleri kısıtlı hale gelmeye başlıyor. O yüzden hep biz nefes terapistleri diyoruz ki kişilere lütfen e, diyafram nefesinizi mümkün olan oranda daha çok kullanın. Teknikleri hayatınıza geçirin, egzersizleri uygulayın ki doğal nefeslerinize dönebilin.
Evet. <clears throat> Yani bir anlamda da geçmiş zaman yükünü bırakabilmek değil mi? Bebeklerin çünkü geçmiş zaman yükleri yok ama büyüdükçe evet.
Büyüdükçe tabii ki birikim anne karnına düştüğü andan itibaren aslında biliyorsunuz hani hücre kayıtları başlıyor, öğrenmeye başlıyor aslında.
Hı hı hı. Evet.
Yani o hamilelikte neler yaşandı? Çocuk bunları hatırlıyor.
Hepsini doğru söylüyorsunuz. Peki doğru nefes için ne gibi ipuçları verebiliriz dinleyicilerimize?
Ee, daima yeteri kadar derin nefes alın diyorum. Kısa kısa ve kesik kesik nefes almaktan mümkün olduğunca kaçının. Her zaman diyaframınızı kullanarak tam nefes alın. Güç sarf ederken veya ağırlık kaldırırken mutlaka nefes verin. İndirirken nefes alın. Bu şimdi mesela spor yapan arkadaşların da e, o de, mesela o çok garip bir dengedir.
Hı hı hı.
İnsan karıştırabilir. İşte ağırlık evet, unutabilir.
Unutabilir, evet. Ne yapacaktım? Verecek miydim, alacak mıydım?
Evet ve o yüzden hani özellikle burada notlarımın arasına aldım.
<laughs>
Hani bu çok önemli.
Kaldırırken nefes veriyoruz, indirirken nefes alıyoruz.
Alıyoruz.
Ters aslında, evet.
Evet.
Hı hı.
Doğal nefes ref- refleksleri olan esneme, hapşırma, iç çekme veya inleme gibi şeyleri kesinlikle bastırmayın. Çok dikkat ediyorum, mesela bazı insanlar hapşıracağı zaman özellikle toplum içerisinde direkt burunlarını kapatıyorlar. Bu çok doğal bir refleks, bunu yapmamak gerekiyor. Yani ağzınızı kapatmanız yeterli. Yani onu eğer tabii ki onu kesmemek gerekiyor.
Kötü sonuçlanabilir. Evet. Doğal doğal hapşırın sevgili dinleyiciler.
Aynen öyle.
Sakın engellemeyin.
<laughs> Her gün on dakikamızı nefes egzersizlerine mutlaka ayırın diyorum. Günümüz yirmi dört saat. Diyelim ki bunun on iki saatte ayaktasınız veya işte on beş, on dört, on beş saat. Ya bir on dakikanızı lütfen bu egzersizlere ayırın. Farkını, faydasını kesinlikle göreceksiniz. Ve herhangi bir olumsuz durumla karşılaştığınızda da bir tepki vermeden önce lütfen önce bir nefesinizi düzenleyin diyorum.
Çok güzel bir mesaj verdiniz. Programımızın sonuna da gelmişiz. Ama yani doğru nefes nedir? Son kez bir söyleyelim. Hani nefes uygulaması yaptırmak istiyordum ama zamanımız kalmadı. Burundan mı alacağız?
Tabii ki şimdi normalde burundan nefes alıp ağzımızdan nefes veriyoruz. Ki bu sayede burnumuzun içindeki ince tüyler dışarıdaki mikropları, bakterilerin akciğerlere gitmesini önlüyor.
Hı hı.
Doğru nefes alma şekli budur. Fakat bazı tekniklerde tabii ki hani sadece seans esnasında ağızdan alma, ağızdan verme şeklinde de uygulanan teknikler var. Yalnız üzerine basarak söylüyorum, günlük yaşantımızda kullanmıyoruz bunları. Bu sadece seans esnasında uygulanır. Burnumuzdan alıyoruz, ağzımızdan veriyoruz.
Burundan veriyoruz.
Mutlu mutlu, sağlıklı bir şekilde yaşamamıza devam ediyoruz sevgili dinleyicilerimiz.
Rahatlıyoruz. <laughs> Çok güzel bir program oldu. Çok teşekkür ediyorum. Yine zamanımız yetmedi ama belki başka bir programda bunu uygulamalı olarak yaparız.
Ben teşekkür ediyorum. Tabii ki, tabii ki memnuniyetle.
Sevgili dinleyicilerimiz, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Teknik yönetmenimiz Mustafa Hayırcı'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın diyoruz. İyi akşamlar.
Ayşen Türksel'le Sağlıklı Hayat sona erdi.